Yarın öğlende yeni kapıda olacaksın. Yük gemilerinden birine yerleştirdik mi bu iş tamamdır. Artık bahtına neresi çıkarsa.
İyi, iyi, böylesi daha iyi. Hayırlısıyla şuradan bir tüyelim de.
Para tamamdır. O halde sana uğurlar ola. Hadi eyvallah.
Ne? Ne var? Sıkıldım kestim. Uzatırız yine. Ezel'den bir haber var mı?
Yo. Ne haber olacak ki?
E dedin ya Ömer'in intikamını alıyor diye. Düşmeyecek mi yani peşimize?
Hala anlamadın değil mi? O benim peşime düşemez. Ben onun peşine düşerim istersen. Sırası bir gelsin de.
Ne demek o? Kenan Birkan. Gittin mi? Nasıl biri?
Enteresan. Yumuşak, sıcak, neşeli. Böyle çocuk gibi bir adam.
Sevdin yani. Bir şey yapmayacaksın yani adamı. Vazgeçtim. Kızım, yavrum, bak bu senin öyle içirip içirip de sarhoş edip paralarını çaldığın adamlara benzemez. Bak öyle şeyler duydum ki ben bu adamın hakkında. Bir anlarsın niyetini.
Anlayacak vakti olmayacak.
Eyşan'ım, yavrum, bir dinle babacığını. Bak biz bir Cengiz'in lafıyla düştük bu adamın peşine. Hani ezel mezel diyordun? Ya Bahar'ı öldüren Kenan değilse?
O öldürdü.
Ha?
Kenan yaptı. O öldürdü kardeşimi.
Hayvan herif. Sera diye bir de mezarlık dikmiş evinin ortasına. Harcadığı herkes için bir çiçek.
Bahar'ımın da çiçeği var. Benim çiçeğime karşılık iki yaprak parçası. O yüzden babacığım, kızına son bir iyilik yapacaksın.
Neymiş o?
Bu mu yani? Harbiden görüşmeyecek miyiz bir daha? Ali abi. Oğlum şimdi ayak yapıyorsun Ömer döndü diye. Ama beni nasıl özleyeceğim bir bilsen. Ömer'den daha çok özleyeceksin ha. Yaz bir kenara. <laughs> Ha Tefo, sen de ben yokken karar ver. Onunla mısın, bununla mısın? Şebek ettin hepimizi. Hadi konuşuruz kankalar. Hadi oğlum gitsenize. Su mu dökeceksiniz arkamdan?
Bayanlar, baylar. Ali Bey. Ve Kerpeten Ali binayı terk etti.